Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi usulümde belen tava yapacağım. Haydi başlayalım. Bir kiloya yakın kuşbaşı etimiz, bir avuç kadar kuyruk yağı ekliyorum. İsterseniz eklemeyebilirsiniz, arzuya kalmış bir şey. Domatesimiz, biberimiz, sarımsağımız, bunlar da baharatlarımız. Doğramaya başlayalım. Şimdi biberlerimizi temizleyelim. Kapya biberlerim, şunlar acı, şunlar tatlı, karışık yapacağım. Şimdi temizleyelim. Şimdi temizlediğimiz biberlerimizi güzelce doğrayalım. Biberimizi doğradık. Şimdi de domatesimizi soyalım.
Dibinde elim kayıyor. Domateslerimi güzelce soyalım. Bu soyacakları tavsiye ediyorum. Çok pratik. Şimdi soyduğumuz domateslerimizi doğrayalım. Şimdi de sıra sarımsaklardan. Sarımsaklarımızı güzelce doğrayalım. Sarımsaklarımızı normal doğruyoruz şöyle. Fazla küçük yapmaya da gerek yok. Malzemelerimizi doğradık. Şimdi etimizi de ilave edelim. Etimizi ilave ettik. Bir çay bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Bir kaşık karabiber. Toz biberin hepsini ilave ediyorum. Biraz kekik. Biraz da tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi karıştıralım.
Evet arkadaşlar, bu yemeğe salça koymuyoruz. Kendi öz tadıyla pişecek. Güzelce karıştırdığımıza göre şimdi borcam tepsiye dizeceğim. Karıştırdım. Şimdi borcam tepsiye döküyoruz. Şimdi de kuyruk yağlarını ekleyelim. Evet, kuyruk yağı çok güzel bir tat verecek. Sevenler bilir. Şimdi yemeğimizi iki yüz derecede ısıttığım fırına yolluyorum. Şimdi fırına veriyorum. Fırınımızı kapatalım. Yemeğimizi fırından aldık. Şimdi güzelce karıştıralım. Evet, nefis görünüyor. Şimdi tadım zamanı. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Yemeğimiz yemeğe hazır. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, böyle ekmeğe bandırıp yemek daha lezzetli oluyor. Hadi bize afiyet olsun.